Ben iki bin iki yılından beri kanser konusunda çalışan bir psikoloğum ve bütün araştırmalarımı bunun üzerine yaptım. iki bin ikide işte şeyden çok emindim ki işte psikolojinin bu işte çok etkisi var ama işte daha ortaya çıkarılamadı, ben bunu çıkaracağım falan. Bütün <laughs> araştırmalarımı bunun üzerine yaptım. Özellikle meme kanseri konusunda. Ve e, burada gördüm ki aslında e, bu bağı hiç kimse kuramıyor. Yani bütün doktorlar bunu araştırıyor. İşte kanser kişiliği var mı? İşte ne bileyim hangi yapıdaki insanlar daha çok kanser oluyor? Ee, özellikle meme kanserinde bu çok bakılan bir şey. Çünkü hormonal bir kanser ve stresin etkili olabileceği düşünülüyor. Hatta birçok doktor, e, yani ben şahidim hastalara, e, evet işte yok baban öldü o yüzden oldu, annen öldü bilmem ne, işte yok boşandın o yüzdendir, üzüldün bak nasıl bunu başına getirdin falan. E, bence facia sonuçlara sebep oluyor. Ee, şöyle bir örnek vereyim. Ee, çok sevdiğim bir dostum kanserdi ve annesini kaybettikten, kanserden kaybettikten on beş gün sonra kendi kanserini öğrendi. Ve babası hayattaydı o sırada. Ve doktor ona e, bunun stresten olduğunu, bak işte böyle stresler insanı böyle yapıyor dedi. Kadıncağız e, kendi babasını bir daha ziyarete gidemedi.
Hı hı.
E, o, ona da bir şey olursa benim durumum işte çok kötü olur falan diye. Ve öldü.
Hı
Ve çok korkunç bir hikaye bu benim için. E, ve hiçbir şekilde yani ben çıkıp da psikolog halimle bir doktora, yani onkoloğa hayır siz yanlış diyorsunuz diyemeyeceğim için o kadıncağız sevdikleriyle helalleşemeden maalesef.
hı.
Ve bu benim gördüğüm en acıklı hikayelerden bir tanesi. Bir de şeye bayılıyorum ben. E, eminim bütün e, hastalarımız aynı şeyi yaşıyordur. E, kanser tanısı alınca doktor şey diyor: moralini yüksek tutacaksın. Kendini iyi hissedince moralin düzelir tabii. Ama yani insanın moralinin bozulmasını engellemenin imkanı yok. Bir de moralin bozulmasın dediğin anda e, zaten e, insan kafayı her şeye takmaya başlar.
Hı hı.
Bu sefer kafayı taktığın için takıyorsun. Acaba kanserim geri gelir mi? İşte bu bana kötü etki eder mi? E, bunlar çok ağır etkiler. E, şunu söyleyebilirim. Ben hani sadece araştırmalar bazında konuşuyorum. Hiçbir araştırma e, böyle direkt bir bağlantı olduğunu henüz kanıtlayamıyor. Yani muhtemelen kanserin sebebini daha bilmediğimiz için, yani birçok kanserin sebebini bilmiyoruz. Çok azını biliyoruz. Hatta benim bildiğim kadarıyla meme kanserlerinin Amerika'daki istatistiklere baktığın zaman bilinen yirmi bir tane tıbbi risk faktörü var. Amerika'daki kanserlerin sadece yüzde kırk dokuzunu bunlarla açıklayabiliyorlar meme kanserlerini. Yüzde elli bir, yani yarısından fazlası meme kanserinin bile Sebebi bilinmeyen şekilde ortaya çıkıyor. Yani işte zamanında çocuk da doğurmuş, emzirmiş, de kilosuna dikkat etmiş, sigara da içmiyor, sağlıklı yaşıyor. O background'dan değil, ailesinde bir şey yok falan. Bu çok sinir bozucu ve bilmediğimiz şey bizi çok korkutuyor. Bil, sebebini bilmediğimiz için kanserin e, bizler e, kendi başımıza böyle bir, e, yani bize böyle bir tanı konduğu zaman ilk düşündüğümüz şey, ben ne yaptım da bu böyle oldu.
Hı hı.
Hemen kafamızda bir bağ kuruyoruz geriye dönüşlü olarak. Ve bu e, bizi bazen çok zorluyor. İşte belirli akrabalarımızla konuşmamamıza kadar bizi götürebiliyor. Çünkü o benim sinirimi bozmuştu, işte onunla görüşmeyeceğim vesaire gibi. Veya işte bak gördün mü benim evliliğimin on dokuz senesini mememden çıkardılar diyen e, kadın da gördüm. Hani çok saygı duyuyorum. İnsanların acısı çok başka bir şey. Ama kanserin bundan olduğuna dair bir kanıt yok elimizde.
Hı hı.
O yüzden de daha e, bu konuda rahat olun. Stres de olsanız, üzülseniz de, sıkılsanız da kanser geri gelmez. Yani stresten o kadar öyle üzüntüden, kırılmaktan, kızmaktan kanser geri gelmez. Hani benim çok vurgulamak istediğim bir şey.
Hı hı.